Bunun için karşılıklı diyaloğun yapıcı bir anlayışla sürdürülmesi gerekiyor ve ikili ticari ekonomik ilişkilerinde geliştirilmesi gerekiyor. Türkiye-Ekvator İş Forumu'nun çalışmaları karşılıklı yatırım imkanlarının tanıtıldığı organizasyonlarla desteklenerek devam etmelidir. Bugün Pro Ekvator ile D E I C arasında imzalanan anlaşmayla perçinlenen İş Konseyi ortaklığının inşallah önemli bir eksikliği gidereceğine inanıyoruz. Sayın Başkan, değerli iş adamları, Türkiye dünyanın yüz sekiz ülkesine uçuş mesafesinde yer alan merkezi bir ulaşım ağına sahiptir. Ülkemiz üzerinden en fazla bir ila altı saatlik bir uçuş mesafesinde yaklaşık bir milyar tüketiciye ulaşılabiliyor. Birçok uluslararası firmanın Türkiye'yi bölgesel üs olarak seçmesinin Orta Doğu, Kuzey Afrika ve Orta Asya gibi geniş bir coğrafyayı İstanbul'dan yönetmeyi tercih etmesinin sebebi işte budur. Bu başarının arkasında son on üç yılda sağladığımız mali istikrarın ve çarpıcı kalkınma hamlelerinin de elbette büyük payı vardır. Sadece geçtiğimiz yılın ilk on bir ayında ülkemize yapılan doğrudan uluslararası yatırım rakamı on dört milyar doların üzerindedir. Aynı zamanda Türkiye bugün gelişmekte olan ülkeler arasında en fazla uluslararası yatırım yapan on ikinci ülke konumuna gelmiştir. Ülkemizin dünyada elli milyar doların üstünde yatırımı vardır. Bu durum bize Türkiye ile Ekvator arasında işbirliği için çok önemli fırsatlar bulunduğunu gösteriyor. Ekvator hükümetinin altyapı geliştirme ve düşük orta gelirli ailelere yönelik toplu konut projeleri olduğunu biliyoruz. Sayın Başkan'la bunları bugün görüştük. Enerji sektöründe büyük altyapı ve hidroelektrik santrali projeleri yürütülüyor ve bu konuda da müşterek adımlar atabiliriz. Bu projelerin bir kısmının kamu özel sektör ortaklığı modeliyle gerçekleştirilebileceğini anlıyoruz. Türk firmalarının bu modeldeki en uygun firmalar olacağından hiç şüpheniz olmasın. Türk müteahhitlik ve müşavirlik sektörü dünya çapında başarılı projelere imza atmıştır. Bugüne kadar yüz yedi ülkede üç yüz yirmi iki milyar dolardan fazla proje üstlenmiş olan müteahhitlik firmalarımızın Ekvator'un inşasına, ekonomisine katkıda bulunacakları önemli birikimleri vardır.
Biz hazırlıklarımızı yaparak Ekvator'da yapılacak projelerin bilgilerini firmalarla paylaştık, paylaşıyoruz. Buradaki projeleri yerinde göstermek üzere iki bin on altı yılının ilk yarısında sektörel müteahhitlik heyetimiz ülkenize bir ziyaret gerçekleştirecek. Bu alanda işbirliğini harekete geçirmek için sizlerin de desteklerini bekliyoruz. Esasen biz kamu özel sektör ortaklığı modelini Türkiye'de yaygın olarak kullanıyoruz. Bu model konusundaki bilgi birikimimizi ve tecrübemizi Ekvator'la paylaşmaya hazırız. İki ülkedeki küçük ve orta ölçekli işletmeler arasında işbirliğinin geliştirilmesi için bir eylem planı geçen yıl ilgili kurumlarımızca hazırlandı. Bu planda yer alan unsurları da hayata geçirmeliyiz diye düşünüyorum. Sayın Başkan, değerli iş adamları, bu iş formunun ticari ve ekonomik ilişkilerimizin geliştirilmesi açısından bizlere yol gösterici fikirler ortaya çıkaracağına inanıyorum. Bu önerileri ciddiyetle ve samimiyetle inceleyecek Ekvatorlu muhataplarımız ile gerekli adımları atacağız. Kalkınma için ticaret anlaşmasını tamamlamak, iş konseyini daha aktif hale getirmek, yatırımları artırmak şeklinde özetleyeceğimiz ilk adımları süratle atabilirsek ilişkilerimiz hızla gelişecektir. Karma Ekonomik Komisyon toplantısı sürecinin başlatılması, hedeflerimize ulaşmak için atılacak somut adımların belirlenmesi açısından da yararlı olacaktır. Son olarak bundan böyle dünyada Panama şapkası olarak bilinen Ekvator şapkasıyla ilgili yanlış algıyı düzeltmek için çaba göstereceğimi de ayrıca belirtmek istiyorum. Bizlere gösterdiğiniz yakın ilgi için teşekkür ediyorum. Bir kez daha Türkiye-Ekvator İş Forumu'nun hayırlara vesile olmasını diliyorum. Ekvatorlu dostlarımızı Türkiye'de görmekten memnuniyet duyacağımızı tekraren ifade ederek sizlere sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Kalın sağlıcakla.
La nueva era de las relaciones entre Turquía y Ecuador es resultado de la coincidencia entre sus dos presidentes. La visión detrás de este encuentro emana de una nueva perspectiva de la política económica internacional del Ecuador. Escuchemos al presidente constitucional.